Bebeğimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarken onu çok özlediğimizi de iletmek isterim. Sizi çok özledik hocam, sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim sizi çok seviyor. Sizi 4C sınıfı olarak çok seviyoruz ve Öğretmenler Gününüzü kutluyoruz.
Öğretmenim seni hiç unutmayacağız. Buradan Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Öğretmenim sizi çok seviyoruz. Hakkınızı asla ödeyemeyeceğimizi biliyoruz. Bu yüzden Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi hiç unutmayacağım. İyi ki hayatıma girdiniz ve öğretmenim oldunuz.
Hamit Hoca'nın hakkını ödeyemeyiz. Hamit Hoca'nın Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz ve de ellerinden öpüyorum.
Hamit Hocam siz bizim her şeyimizsiniz. İyi ki bizimlesiniz. Hakkınızı ödeyemeyiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim ışıldayan gözlerinizden öperim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim siz 4C'nin başıydınız. Başımız koptu. Vücudumuz da dağıldı.
Hamit Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok özledik.
Sizi çok seviyoruz hocam. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Keşke öğretmenimiz olabilseniz. Öğretmenim sizi çok özledi. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
5C seni çok özledik. Sen bizim her şeyimizsin.
Hamit Hoca sizi çok seviyorum. Hamit Hocam sizi çok seviyorum.
Hamit Hocam sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Merhaba. Ay ay ay.
Öğretmenler kutsal fakat siz çok farklısınız. Öğretmenler Gününüzü kutlar, ellerinizden öperim.
Öğretmenim siz öyle iyi bir öğretmensiniz ki sizin yerinizi hiçbir öğretmen tutamaz.
Sen bir meşalesin öğretmenim Atatürk'ün yolunda. Seni çok seviyorum. Bayramın kutlu olsun.
Öğretmenim seni çok seviyorum. Öğretmenimizi çok seviyoruz. Onun yerine hiçbir öğretmen tutamaz. Hamit öğretmen hakkı ödenmez, onu sevmeye ömür yetmez. Keşke zamanı bir yıl geri alsak, 4C ile tekrar buluşsak.
Öğretmenim sizi çok seviyoruz. Sizi hep kalbimizde yaşatacağız.
Öğretmenim siz bizim her şeyimizsiniz. Siz olmasanız, sizden hiç ayrılmasaydık keşke.
Hayır bir dakika, bir dakika.
Hamit öğretmenim sizi çok seviyoruz.
Salaklar açık şurası.